Ukulele ve türküyü birbiriyle bağdaştırmayı çok seviyorum. Ama her makamda veya her tonda türkü ukuleleye çok yakışmıyor bence. Çünkü bu bir havai çalgısı ve kulağa daha ritmik, daha canlı gelen, yani daha majör tonlar ukuleleye daha çok yakışıyor. Ona uygun seçtiğim iki tane güzel türkü var. Ukulele akorlarını da paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Altın kızma mülayim, seni Hak'tan dileyim. Lay la lay lay lay, lay la lay lay lay. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı martin yaptırdım da narinim kendi neslime.